Denizli'nin Buldan ilçesindeki Yayla Gölü'nün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla doğal sit alanı ilan edilmesi bölge halkını sevindirdi. Kent merkezine 54 kilometre, ilçe ise 8 kilometre uzaklıktaki Süleymanlı Yaylası'ndaki göl 14 Haziran'da doğal sit nitelikli doğal koruma alanı olarak tescillenmişti. Resmi gazetede yayınlanan kararla potansiyel doğal sit alanı olarak kesin korunacak hassas alanlar arasında gösterilen 466 dekar alana yayılan Süleymanlı Yaylası'ndaki gölün etrafında 34 farklı türden 200'e yakın kuş bulunuyor. Foto safariye katılan kuş gözlemcilerinin uğrak yerleri arasında bulunan doğal güzelliğinin yanında başta yaban kazları ve ördekleriyle fotoğraf ve doğa tutkunlarının vazgeçilmez adreslerinden biri olarak bilinen göl, piknik ve kamp yapmak isteyenlerin de ilgisini çekiyor.